Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hülya. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu arkadaşlar, aklımızdaki kişi, kalbimizdeki kişi, düşündüğümüz insan bizi hayatında istiyor mu diye bir soru soracağız kartlarımıza. Bakalım kartlarımız bize neler gösterecek. Deste seçmeli bir açılım yapacağız. İki tane deste belirleyeceğim. Ben hemen şöyle hızlı bir şekilde kartlarımı karıştırmaya başlayayım. Ve hep beraber sizinle beraber iki tane destemizi oluşturalım. Bakalım aklımızdaki insan, düşündüğümüz insan bizi gerçekten hayatında istiyor mu? Bize karşı hislerini gösterecek mi? Bakalım hep beraber neler düşünüyormuş aklımızdaki insan. Neler hissediyormuş belki. Yani bize gösterdikleri doğrultusunda hareket edeceğiz. Bakalım aklımızdaki kişi bizi hayatında istiyor mu? <coughs> Şöyle yapalım. Bakalım aklımızdaki insan bizi hayatında istiyor mu? Aklımızdaki insan bizi hayatında istiyor mu? Sizler için kartlarımda ve evrende ne tür enerjiler var? Şu destemi de alayım. Bakalım aklımızdaki kişi bizi hayatında istiyor mu? Sizler için ne tür enerjiler var evrende?
Hemen iki tane de ikişer tane de melek kartlarından seçiyorum ve destelerimizi oluşturmaya başladık. Şu birinci destemiz. Bu da ikinci destemiz olsun. Şu iki, şu bir. Şöyle harf koyacağım üstüne. Şu birinci destem. Bu da ikinci destem. Arkadaşlar bir tanesini dinlemek isteyebilirsiniz ya da bir tanesine uyumlanabilirsiniz. Ama benden size tavsiye, bence ikisini de dinlemelisiniz. İkisi de size uyabilir, ikisini de uyumlanabilirsiniz, ikisini de alabilirsiniz. Ya da bir tanesini dinlediniz, size uymadı ya da uydu ama istemediniz, diğerini dinleyebilirsiniz. Benden size tavsiye, ikisini de dinlemenizi tavsiye ediyorum açıkçası. Ama eğer e, ikisini de dinlemek istemiyorum derseniz bir tanesini seçip onu dinleyebilirsiniz. Ben direkt birinci destemle başlayacağım. Hemen şöyle ikinci destemi alıyorum ve birinci desteği seçenler için bakalım aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi sizi hayatında istiyor mu diye soru sorduk. Kupa sekizlisi çıktı, tılsım üçlüsü, denge, kılıç şövalyesi ve kılıç yedilisi çıktı. <clears throat> Para ikilisi, değnek beşlisi, değnek onlusu, kılıç onlusu ve şeytan kartı çıktı. <coughs> Güneş, kadın, delta ve felaket kartım çıktı. Kudret kartım çıktı. Rumi kartlarımızdan aşıklar, kılıçların ikilisi, kılıçların sekizlisi, kadehlerin içi olanı ve kılıçların yedilisi kartım çıktı. Bir saniye. Melek kartlarımdan ise rüyalarına bak ve sabırla bekle kartlarım çıkmış. Şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar ilk desteği seçenler ya da ilk desteği dinleyenler için öncelikle şununla başlamak istiyorum. Bakın bundan sekiz sene öncesine gidin.
Bu şu anda olduğunuz tarihten sekiz zaman öncesine geri gidin. Siz bu sekizli e, zaman diliminden beri bu kişiyle berabersiniz. Yani bu kişi sizin aklınızda, flörtleşiyorsunuz, bir ilişkiniz var, ayrılık, barışma gibi durumları olabilir aranızda. Ama siz sekizli bir vakitten beri bu kişiyi tanıyorsunuz. Ya da sekizli bir vakitten beri ayrısınız. sekiz gündür, sekiz haftadır, sekiz aydır, sekiz yıldır beraber olabilirsiniz. Ama bir sekiz rakamı var sizin ilişkinizde. Belki sekiz aylık bir ilişki, sekiz yıllık bir ilişki ya da sekiz gün önce, sekiz hafta, sekiz ay, ayın sekizinde gitmiş bu kişi sizden. Bakın ilk baştaki kartım bana diyor ki ve ben burada bir eril enerjisi alıyorum. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Bu insan korkak biri. Direkt size söyleyeyim. Bu insan korkak, çekindiği bir şeyler var. Size karşı ilgisi, sevgisi var. Çok fazla var. Zaten ilgisi ve sevgisinden dolayı sürekli size geliyor. Sizin aranızda sürekli bir ayrılıp barışma durumları oluyor olabilir. Sürekli bir sebepten dolayı ya da hiçbir sebep yokken tartışıyor, kavga ediyor olabilirsiniz. Ama sürekli bu, bu böyle ayrılıp barışmalı bir ilişki. Bakın bu kişi sizden gitmiş. Bu kişi sizi terk etmiş, bırakıp gitmiş. Belki de hiçbir sebep yokken, belki de sebep varken sizi <coughs> bıraktı gitti. <coughs> Özür diliyorum. Sizi bıraktı gitti. Bir bırakılma, bir ayrılık var şu anda sizin aranızda. Biz ne diye açılım yapmıştık? Beni hayatına istiyor mu diye. Evet. <coughs> Pardon. Evet, bu insan sizi hayatına istiyor ama bu insan sizi bırakıp gidiyor sürekli. Bir şeyler çözememişsiniz siz aranızda. Belki siz, belki karşı taraf çözüm odaklı değilsiniz. Belki de bir şeyleri çözmek için uğraşmıyor karşı taraf. Ama karşı tarafın size karşı ilgisi, sevgisi, hissettikleri var mı? Evet var. Ama bu hisler sizin ilişkiniz için savaşmaya değer mi? Yani değer mi diyemem ama e, savaşmak için yeter mi? Bence karşı taraf için yetersiz. Evet, size hisleri var ama bu hislerini savaşmak için kullanmıyor. Sizinle beraber vakit geçirmek için kullanıyor açıkçası. Sizi elde etmek için, sizinle bir şeyler yapmak için. Dediğim gibi karşı taraf sizinle alakalı bir korkaklığı, çekincesi var. Karşı taraf, aklınızdaki kişi e, sizinle olan durumu e, ailesine var. Yani ailesi biliyorsa ailesine, ortak tanıdıklarınıza ya da arkadaşlarına anlatıyor. Çünkü karşı tarafın, aklınızdaki kişinin akıl aldığı insanlar var. Bakın bu kişi size yine gelecek. Bu kişi sizden özür dileyecek, mesaj atacak, iletişim kuracak ve tekrar bir barışma isteği olacak karşı tarafın. Ama size şunu söylemeliyim. Bu kişi tekrar gidecek. Gelmek için gidecek açıkçası size. Bunu belki e, kötü niyetli yapıyor diyemem ya da kasıtlı yapıyor diyemem ama bir şeyler için savaşmak istemiyor açıkçası karşı taraf. Belki aileler tarafından istenilmeyen bir ilişki, belki de kültürel olarak, maddiyat olarak, yani her yapıdan da birbirinize farklı insanlar olabilirsiniz. Birbirinizden kopamıyor da olabilirsiniz. Belki karşı taraf size şöyle söylüyor olabilir. Ya ben aileme söylersem seni istemez. Benim böyle biriyle evlenmemi, birlikte olmamı istemeyebilirler gibi şeyler söylüyor olabilir. Ama bence karşı tarafın kesinlikle kendi hüsnü kuruntusu. Ailesini hiç açmamış. Ailesinden korkan birisi, çekinen birisi. O yüzden de sizin için ne yazık ki ilişkiniz için savaşmayan birisi. Birlikteyken, beraberken güzel vakit geçiriyor olabilirsiniz. E, beraberken mutlu olabilirsiniz. İlişkinizde bir şeyler yerinde gidiyor olabilir. Ama dediğim gibi karşı taraf ne yazık ki sizin arkanızda durmamış, duramayacak da. E, bu durumdan bir hayli üzülüyorsunuz. Belki uzun zamandır bir ilişki içerisindesiniz. Artık bir ciddiyete binmesini istiyor olabilirsiniz. Ya da bir e, ciddi bir ilişki adımı atılsın istiyor olabilirsiniz ilişkinizde. Bunlar çok normal. Ama dediğim gibi karşı tarafın çekindiği, korktuğu bir şeyler var. Ve siz açıkçası bu insan gitmesin diye belki de bir şeylerin olabileceği inancı sizde var. Dengeyi siz sağlıyorsunuz bu ilişkide. Yani hep alttan alan taraf, çabalayan taraf, çabalayan taraf, çaba gösteren taraf sizsiniz ne yazık ki. Bir şeyler için ilişkinizde siz çaba sarf ediyorsunuz. Siz olması için uğraşıyorsunuz. Bakın karşı tarafın size karşı duyguları yoğunlukta fazlasıyla. İkiniz de birbirinize karşı, bakın aşıklar kartım var. İkinizin de birbirine karşı hisleri yoğunlukta var ama karşı taraf bunu ne yazık ki kendini biraz daha geri çekerek gösteriyor. Siz daha ön planda duruyorsunuz. Karşı taraf e, ailesini belki de sizin için karşısına alamıyor ya da alamayacak cesaretsizlikte birisi. Ne yazık ki ben o cesareti karşı tarafta göremiyorum. Evet, hayatında bir başka kimse yok. Üçüncü bir insan yok. Siz varsınız, sizi düşünüyor, sizi istiyor ama e, belki maddiyatla alakalı sıkıntıları vardır. Bir işi olmayabilir. Belki elini kolunu bağlayan başka şeyler vardır. Dediğim gibi karşı taraf açıkçası böyle gidemiyor. Yani yerinde sayan bir ilişki bu. Sizi hayatına istiyor mu diye sora, sorduğumuz zaman kesinlikle sizi hayatına istiyor. Eğer zaten bu aralar bir ilişki kop-, e, iletişim kopukluğunuz varsa, görüşemiyorsanız ya da bir ayrılma, ara verme gibi durumunuz varsa kesinlikle bu kişi size gelecek zaten. Size bir adım, E, bir iletişim isteğiyle gelecek karşı taraf. Ama dediğim gibi tekrar bir gidecek. Yani böyle bir de bu gidişleri nedense sessiz sessiz yapıyor. Hiçbir şey yokken ortada belki ufacık bir şeyden dolayı kavga çıkartıyor. Ya da böyle e, hiç hani derler ya ceviz kabuğunu doldurmayacak nedenlerden dolayı bu ilişki bitti denir ya. O sebeplerden dolayı birden böyle hiçbir şey yokken bırakıp gidiyor. Karşı taraf sizi incitmekten de çekiniyor aslında. Bence e, sizin yanınızda, ailesine karşı yanınızda duramadığı için siz daha fazla inciniyorsunuz, daha fazla üzülüyorsunuz bu durumdan. Ama ne yazık ki aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi bunu anlamamış. Özür diliyorum. <clears throat> Bunu anlamıyor, göremiyor fazlasıyla. Biraz sakin, böyle geri planda kalan bir yapısı da var açıkçası. Dediğim gibi korkak, cesaretsiz biri. Aslında istese bakın gerçekten yapabilecek gücü, cesareti var karşı tarafta ama bazı şeylerden korkuyor, çekiniyor. Ailesine bağlı biri olabilir, maddi gücü elinde olmayan biri olabilir ve karşı taraf inatçı. Bazı konularla alakalı sizinle inatlaşmaya bile girmiş olabilir. Yani dediğim gibi Koç burcu da olabilir burada, özellikle bir Koç burcu e, şeyi aldım ben, böyle enerjisi aldım. Çünkü çok fazla bir inat var. Karşı tarafta bir inat var. E, su grubundan biri olabilir. Yengeç, akrep, balık burcundan biri olabilir. Siz su grubundan biri olabilirsiniz dediğim gibi. Böyle inatlaşmalar oluyor, var aranızda benim gördüğüm kadarıyla. Karşı taraf sizi çok güzel görüyor bir kere. Sizin hayatınızda olmasını istiyor. Siz onun enerjisini yükseltiyorsunuz. Aslında görünürde ilişkinizde çok büyük ciddi sorunlar olmayabilir. Ama gel gelelim ki e, bir tık ileriye gidemiyor olabilirsiniz. Yerinizde sayıyor olabilirsiniz. Bence bu da karşı taraftan dolayı kaynaklanan bir durum. Karşı tarafın halletmesi gereken bir durum olduğunu düşünüyorum açıkçası. Melek kartlarım bakın sizlere ne demiş? Rüyalarına bak. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarına rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz diyor. Bu aralar bir ayrılık e, aşamasında bir ayrılık, iletişim kopukluğu olduğunuzu görüyorum ben aranızda. E, bu yüzden rüyalarınızda sık sık onu görüyor olabilirsiniz. Haberci rüyalar görüyor olabilirsiniz. Rüyalarınıza bakmanız gerektiğini söylüyor melek kartlarım ve sabırla bekle. Güllerin, güzelliğin gülleri sabrın bahçesine yetişir diyor melek kartlarım. Bu insan dediğim gibi sabırla beklemeniz gerektiğini söylüyor. Belki sizin için bir umut ışığı olabilir. Belki karşı tarafı bir şeyler için ikna edebilirsiniz diyor. Bence melek kartım sizlere sabırla bekle derken bunu kastediyor. İlk açılımım bu kadardı. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Ben hemen ikinci desteme geçmek istiyorum. Bakalım ikinci desteği seçenler ya da dinleyenler için akıllarındaki kişi de sizi hayatını istiyor mu?
Bakalım ikinci desteği seçenler için ne tür enerjiler varmış kartlarımda. Kupa yedilisi, değnek kraliçesi, kılıç dokuzlusu, değnek şövalyesi, değnek dokuzlusu, değnek prensi, para kralı, kılıç dörtlüsü, ay kartı ve para üçlüsü var. Kıyamet, yargılama, aşıklar. Buradan da bir aşıklar kart çıktı. Seçim, deli, değneklerin yedilisi, imparatoriçe, dünya, adalet ve dinarların dokuzlusu kartım çıkmış. Melek kartlarımdan nefes al ve akışta ol diyor melek kartlarım. Şimdi arkadaşlar ikinci se-, ikinci desteği seçenler ya da ikinci desteği dinleyenler için öncelikle şöyle söylemem gerekiyor. Ee, burada bir aile faktörü görüyorum ben arkadaşlar. Karşı tarafın ya da sizin aileniz bu ilişkiyi, bu insanı istemiyor. Bakın ilk destemde de çıktı. Belki aynı şeyleri söylüyor gibi olacağım ama ilk destemde Rumi kartlarında aşıklar kart çıkmıştı. Burada da diğer tarot destemde aşıklar kart çıktı. İkinizin birbirine karşı hisleri var. Yok değil. Hatta aşık derecesinde hisleriniz var. Ama burada bir anne faktörü görüyorum ben özellikle. E, çünkü iki kartta da böyle yoğun olarak bir anne enerjisi aldım ben. Bu ilişkiyi istemeyen, desteklemeyen, onaylamayan bir anne faktörü var. Belki sizin ailenizden biri, belki de karşı tarafın ailesinden biri. Bu ilişki sizin ilişkinizi zora koşuyor. Zor olması için sanki çabalıyor, olmaması için elinden geleni yapıyormuş gibi bir enerjisi var. Siz açıkçası bu insanla dediğim gibi aranız kötü olabilir, iletişim kopukluğunuz olabilir ama üzülüyorsunuz. Şu anda çok üzgünsünüz, mutsuzsunuz. Karşı taraftan size gelecek bir adım bekliyorsunuz. Dediğim gibi belki aranızda e, ne derler, sizin elinizde olmayan sebeplerden dolayı bitmiş olabilir ilişkiniz. Karşı tarafın size gelmek gibi bir isteği var ama gelemiyor. Yani şöyle, karşı tarafın da çekindiği bir şeyler var. Ba- bakın sizi bakıyor, size bakıyor. Belki sizi takip ediyor, sizi stalkluyor, sizi merak ediyor. Ama size gelmek için kendinde o gücü bulamıyor. Yaralı karşı taraf.
Yani dediğim gibi sizden çekiniyor, ailenizden çekiniyor olabilir ve karşı taraf bence size karşı duyguları yoğun bir şekilde, hisleri yoğun bir şekilde var ama gelemiyor ne yazık ki. Böyle bir çekincesi, korkusu var karşı tarafın ve sürekli sizinle beraber olduğu güzel günleri, güzel zamanları düşünüyor. Ve <coughs> Ve karşı taraf açıkçası sürekli böyle bir e, geçmişe bakıyor. Geçmişe takılı kalmış bir hali var. Dediğim gibi burada ben mecburiyetten doğan bir ayrılık olduğunu düşünüyorum. Bu ilişkinin istenmeyen, yani istenilmemesini istemeyenleri var. Yanlış söyledim. Şu an doğrusunu söylüyorum. Bu ilişkinin istemeyenleri var. Bir aile faktörü olabilir, anne faktörü olabilir yoğunluk olarak ve siz ilişkiniz için dikenli yollar, aşmanız gereken engeller, çok taşlıklar var sizin ilişkinizde. Siz ilişkiniz için çabalaması, çabalamalısınız. İlişkiniz için birbirinizi sevdiğinizi göstermelisiniz ve karşı taraf bence sizden bir ışık bekliyor. Ne zaman ki sizden bir ışık görecek, işte o zaman size bir adım atacak. Çünkü size gelme isteği var. Tam sizin yanı başınızda duruyor. Sizin kapınızda duruyor. Bakın ata binmiş bir değnek prensi var burada. Ama gelemiyor çünkü yaralı, üzgün, mutsuz ve mahcup açıkçası. Ben böyle bir hatadan dolayı mahcubiyet görmüyorum. Sizi daha fazla üzmek istemeyen, belki sizi zor durumda bırakmak istemeyen, istememecesine bir mahcubiyet var burada. Sizden açıkçası bir ışık bekleyen karşı taraf var. Belki de ilk adımı sizin atmanızı bekliyor. Sizi zorda bırakmak istemiyor ve sizi sürekli düşünen bir eril var burada. Burcuna benim burada gördüğüm burçlar yine Koç, Aslan, Yay burcu. Dediğim gibi değnek çıkmış çünkü genellikle. Ateş grubundan bir eril var burada sizi düşünen. Ama şunu söylemeliyim. Evet, bu ilişki için sıkıntılı zamanlar var, zor süreçler var. Aşmanız gereken yollar var. Bakın bu ilişkide bir bitiş yok aslında. Aşmanız gereken yollar var. Yani bu demek oluyor ki siz bu yolları aşarsanız yapabilirsiniz. İstediğinize ulaşabilirsiniz. Yeter ki o engelleri aşmak için birlik olun, beraber olun ve <clears throat> e, bu ilişki için haksızlık edildiğini, edildiğini düşünüyorsunuz size. Yani e, bir, bir yerden birinin ailesi istemiyor ve e, siz aslında birbirinize ne kadar mutlu olduğunuzu, birbirinize ne kadar uyumlu olduğunuzu, birbirinizi ne kadar sevdiğinizi göstermeye çalışıyorsunuz. İstenmemesinden dolayı da haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Çünkü kimse sizi dinlememiş ve kimse sizin düşüncelerinize, ne düşündüğünüze önem vermiyor açıkçası.
Bir ayrılık dönemi yaşayabilirsiniz. Hani bir laf vardır ya, artık canıma tak etti. Hani yeter dedim, ya bitsin ya devam edelim. Hani dediğiniz nokta olur ya bazen. Öyle bir noktaya gelebilirsiniz. Artık çok bunaldığınızı, yakın gelecek için söylüyorum bunu. Çok bunaldığınızı, çok sıkıldığınızı düşünüyor ya da düşüneceğiniz zamanlar olabilir. Hatta ve hatta ayrılığı bile düşünecek olabilirsiniz. Bence bu bir süreç, bu bir zaman. E, çok bunaldığınızın farkındayım. Ama böyle bir karar vermeyin ya da karşı taraftan böyle bir karar vermesini, seçim yapmasını isteyecek olabilirsiniz. Ama dediğim gibi böyle bir şey e, sizi daha fazla yıpratır, yaralar. Böyle bir şey ne kendinizden ne karşı taraftan isteyin. Açıkçası ikiniz de birbirinize karşı duyguları var, hisleri var. Böyle sadece birlik olmanız, beraber olmanız, birbirinize sıkıca sarılmanız gerekiyor. O zaman bir şeyleri beraber aşabilirsiniz. E, ilk destede söyledim, burada da söylüyorum. Yedili bir vakitten beri bu kişiyle tanışıyor olabilirsiniz. Yedili bir vakittir beraber olabilirsiniz. Yedi sene, yedi ay, yedi hafta. E, yani ayın yedisinde başlamış olabilir. Gel, bundan yedi sene öncesine e, geçin. O tarihlerde tanışıyor olabilirsiniz. Yedili bir vakittir bir ilişkiniz olabilir bu insanla. Ve dokuzlu bir vakitten beri de e, sizin böyle kafanızı kurcalayan, üzülmenizi sağlayan, e, yani dokuz gün olabilir, dokuz haftadır olabilir, böyle ayın dokuzunda dokuzlu bir rakamlarda başlamış olabilir. Ama ilk başta benim burada gördüğüm bir dişil enerjisi var. Siz üzülüyorsunuz. Siz kafanızı fazlasıyla bir şeylere takıyorsunuz. Ben burada ilk, ilk başta bana çıkan ilk destemde siz kendinizi anlattınız bana. Kendinizin ne kadar üzgün olduğunuzu, mutsuz olduğunuzu ve karşı tarafın da elinin kolunun bağlı olduğunu görüyorum. Bence siz üzüldüğünüz için siz daha fazla üzülmeyin diye ne yapacağınızı bilemez bir vaziyetiniz var. Karşı taraflı, yani çift taraflı açıkçası. Hem karşı taraf hem siz ya sanki böyle sıkışmış, ne yapacağımı bilemiyorum, nasıl davranacağımı, nasıl hareket edemeyeceğimi, nasıl hareket edeceğimi düşünemiyorum, bulamıyorum gibi bir hal ve tavır içerisindesiniz. Karşılıklı açıkçası. Hem siz hem karşı taraf ne yapacağınızı bilemez durumda, vaziyettesiniz. Ben o şekilde aldım sizin enerjinizi. Ama dediğim gibi e, çabalamanız gerekiyor. Birlik, beraberlik içinde olmanız gerekiyor. Dikenli yollar var. Evet, sizin için sıkıntılı zamanlar var. İlişkinizin sınanması gereken daha çok sınavlar var belki de. Yine hani bir laf vardır ya, beni öldürmeyen şey güçlendirir diye. Bu şey sizin canınızı sıkıyor.
E, sizin moralinizi bozuyor, farkındayım ama bu e, sizi aşağıya çekmeye çalışan olaylar, güçler sizi daha da fazlasıyla güçlendirecek. Hiç merak etmeyin. Bu dediğimi de unutmayın. Bakalım melek kartlarım size ne söylemiş? Nefes al ve akışta ol. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak, ışılda diyor melek kartlarım. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir diyor melek kartlarım sizlere. İkinci açılımım da bu kadardı. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.